Elazığ'da Yenice Köyü İlkokulu'nda İstiklal Marşı'nı güzel okuma yarışması ödül töreni programı düzenlendi. Yenice Köyü İlkokulu'nda Cumhuriyet'in kuruluşunun 100. yılı dolayısıyla düzenlenen İstiklal Marşı'nı güzel okuma yarışmasının ödül töreni yapıldı.
Milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Yarışmaya Akçakiraz'da bulunan çevre okullardan da katılım sağlandı.
Çatma! Kurban olayım şehrinin, ey nazlı hilal.
Öğrenciler minikler ve büyükler kategorilerinde yarışarak jüri değerlendirmelerinden geçti. Değerlendirmeler sonucunda 6 öğrenci ödül almaya hak kazandı.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma! Kurban olayım şehrine ey nazlı hilal. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Törene Akçakiraz Belediye Başkanı Sabahattin Kaya, veliler ve öğrenciler katıldı. Yenice Köyü İlkokulu Okul Müdürü Beytullah Adal, İstiklal Marşı'na gereken değerin verilmesinin ülke için önemini vurgularken yarışmanın amacından bahsetti.
İstiklal Marşı'nı vakur bir şekilde okumak, bağımsızlığımıza sahip çıkmaktır. Bağımsızlığımıza sahip çıkmak ise onurumuza sahip çıkmaktır. Milli ve manevi değerlere önem verilmesi, o coşkuyu en derinden hatırlamak amacıyla Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılında Akçakiraz Belediyesi'nin destekleriyle Yenice İlkokulu olarak İstiklal Marşı'nı güzel okuma yarışmasını düzenledik.
Akçakiraz Belediye Başkanı Sabahattin Kaya, öğrencileri kitap okumayı ihmal etmemeleri konusunda uyardı.
Sevgili gençler, benim sizlere bir tavsiyem var. Gelin bu şehrin inşallah, inşallah biiznillah ekonomisine yön veren birer gençler olun. Gelin ticaretine yön veren birer gençler olun, birer hanımefendi olun, beyefendi olun. Gelin bu şehrin siyasetine yön veren, tarımına, ziraatına, hububatına, hayvancılığına yön veren gençler olun. Bu neyle olur? Bu okumayla olur. Tabii ki oyun oynayacaksınız. Tabii ki tabletlere dokunacaksınız. Ama ne yaparsanız yapın, kitap okumayı ihmal etmeyin.
Konuşmaların ardından öğrenciler İstiklal Marşı'nı okudu, ödül törenine geçildi. Öğrencilere ödülleri verildi.